Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine yeni yeniden sosyete pazarına gidiyoruz ve ben bugünü vlogluyorum. Bakalım bugün neler alacağız, neler bulacağız, bir şeyler bulabilecek miyiz? İnşallah güzel şeyler buluruz. O zaman vlogumuz başlasın ama öncesinde ben bir kombinimi göstereyim. <laughs> Evet arkadaşlar, pazar kombinim bu şekilde oldu. Altına da spor ayakkabılarımı giyiyorum ve beyaz bir çantam var. Onu da alıyorum. Sonra gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, şimdi böyle bir tezgahtayız. Bu tezgahta her şey elli liraymış. Böyle karıştırıp buluyorsunuz. Bizimkiler baktılar, ben de baktım ama pek bir şey bulamadık. Zaten daha yeni girdik. Diğer tezgahlarda bakalım neler bulacağız. Evet, bizimkiler şu anda burada çorap bakıyorlar. Çoraplar ne kadarmış? Çorap yirmi beş T L'ymiş böyle. Bakıyorlar, uzun böyle çoraplar buldular. Ama alacaklar mı almayacaklar mı bilemiyorum. Herhalde anneannem alacak gibi bakıyor. Anneanne alacak mısın? <laughs> Anneannem alacak gibi bakıyor. Alacak mı anneanne?
Hayır, almıyorum. Giyecek kimse yok.
Hayır. Almıyormuş. Giyecek kimse yokmuş. Vazgeçti. Neyse, ilerliyoruz diğer standlara. Evet, pazara girdiğimizden beri bu gezdiğimiz <laughs> üçüncü çorap standı. Sanırım ben buradan çorap alacağım hatta. Şu çorapları beğendim. Şunları hoşuma gitti. Şunlardan alabilirim. Bir de burada desenliler var. Bir tanesini bunlardan da alabilirim. Bakacağım şimdi. Üç tanesi elli liraymış bu arada çorapların. Üç tane alacağım şimdi buradan seçip. Her pazara geldiğimde çorap alıyorum. Adet gibi oldu. Evet, şimdi böyle bir standdayız. Burada tane elli lira şöyle üstler var. Belki bunlardan alırım. Zaten alırsam videonun sonunda gösteririm. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir standdayız. Burada ne alırsan iki yüz lira ve ceket ve pantolonlar var daha çok. Ben bir ceket bulduğum gibi, hatta bir tane daha bulduğum gibi bakacağım. Alırsam alırız. Standda şu şekilde bizimkiler karıştırıp buluyorlar. Bakalım sonuçta ne bulacaklar. Ee, aldıysam aldıklarımı en son zaten vlogun sonunda evde göstereceğim. Şu an sürpriz olsun. Bir şey göstermeyeceğim bu sefer geçenki vlogumdaki gibi. Evet, şimdi böyle bir standa geldik. Burada orijinal marka tişörtler var. Buradan abime tişört bakıyoruz. Bakalım güzel bir tişört bulursak alacağız. Bir tane beğendik şurada. Hatta şöyle bir göstereyim, spoiler olsun birazcık. Bir tane beğendik. Eğer bedeni varsa, şu an abi bakıyor. Bedeni varsa ondan alacağız abime. Bakalım, burada bu arada tişörtler iki yüz liraymış. Yani en azından biz tişörtleri sorduk, iki yüz liraymış. O şekilde. Şimdi alacağız bir tane, bakalım. Annem bakıyor bu arada. Spoiler olmadı, direkt gözüktü. Artık alırsak bunu alacağız.
Evet, böyle çantaların olduğu bir standdayız şu anda. Burada çantalar iki yüz liraymış. Ben hatta bir çanta beğendim. Ee, ama biraz daha diğer çanta standlarına da bakayım, ona göre kararımı vereceğim. Hemen kararımı vermek istemiyorum şu şekilde. Bakayım hepsine, en son kararımı vereceğim. Evet, burada bir standdayız şu anda. Burada tişörtler yüz lira ve orijinal mavinin tişörtleri şöyle barkodlu. Yine buradan belki bir mavi tişörtü alabiliriz, bilmiyorum, bakacağım. Alırsam zaten videonun sonunda yine gözükür. Ama burada güzel tişörtler var. Hatta beğendiğimde oldu. Bir tane alabiliriz. Burada da sivitler ve altlar var. Eşofman altları. Bunlar da yine markaların. Tanesi üç yüz elli liraymış. Buradan böyle alıp takım yapabilirsiniz ama bunlar fazla fazla kalın. Ben kışın bile bu kadar kalın ürünler giymediğim için almıyorum. Evet, şu an pazar yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi ana, annemle anneannem bir standdalar. Burada neler bakıyorlarmış? Tayt falan bakıyorlarmış. Bunu istiyor musun diyorlar. Evet, olabilir. Ne kadarmış onu soralım. Bakacağım şimdi. Böyle bir şeyler bakıyoruz. Biraz bir şeyler aldık artık videonun sonunda göreceksiniz. Evet arkadaşlar, annemi kaybettik. Anneannem çok sinirlendi. Arıyoruz, bu kalabalıkta duymuyor herhalde, açmıyor. Pazar kazan. Bırakıp gidelim onu diyor. Pazar kazan biz kepçe. Annemi arıyoruz. Yani böyle bir şey görülmemiş. Ben diyorum ki hazır onun yokluğundan istifade keyfimize göre gezelim, dinlemiyor. <laughs> Kaçıp gidiyoruz biz artık. Buradan nereye gideriz bilmiyoruz. Annem de artık çıksın ortaya. Bu kadar. Bay bay. Arkadaşlar şimdi başka bir çanta standındayız. Buradaki bu çantalar yüz lira. Buranın yan tarafında da böyle çantalar var. Bunlar da yüz elli lira. Ben buradan bir çanta beğendim. Onu alacağım. Az önceki standta da aynı çanta vardı ama orada hem fiyatı daha pahalıydı hem de biraz kırışmıştı yani. Böyle çok hoş değildi. O yüzden burada beğendiğimi alacağım. Hatta şu an gözüküyor çanta. Evet, bunlardan birini alıp şimdi buradan adaya veda edeceğim. Buradan çıkıyorum. Bakalım hangisini alacağım, evde görürüz. Evet arkadaşlar, şu anda annemi bulduk. Geldik, burada oturduk, bir çay kahve bir şeyler içeceğiz. Anneannem anneme sistemlerini iletti. <laughs> Yeterince söylendi. Şimdi oturuyoruz. Böyle bir küçük bir mola. Zaten hemen pazarın karşısındayız. Sonra devam edeceğiz. Pazar alışverişine bakalım neler olacak. Arkadaşlar burada Oysho'nun altlarının olduğu bir stand var. Ve başka markaların sivitleri vardı. Buradan ben bir tane Oysho'nun bir altını aldım. Eve gidince göstereceğim. Güzel şeyler var. Bakalım, bu stand da bu şekildeydi. Arayı bitirdik. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi böyle bir standdayım. Burada takılar var. Bayağı da güzel küpeler var. Buradan belki küpe de alırım ama fiyatlarını henüz sormadım. Fiyatlarını soracağım şimdi. Küpeler ne kadar?
otuz lira tatlım.
otuz liraymış. Buradan küpe bakarız, belki alırız.
Böyle bir şekilde bu tarafta da var, o tarafa da bakacağım şimdi. En son kararımı veririm. Şimdi böyle bir standdayız. Burada dört tane porselen elli T L'ymiş. Tabaklar falan var. Hatta burada üç tane porselen yüz T L olan büyük tabaklar var. Sonra burada bardaklar var, kupalar var. Bakıyor annemle anneannem, sanırım alacaklar. Anneannem alacak sanırım. Çok güzelmiş. Böyle bir şeyler bakıyorlar bakalım. Kupalar da güzel bu arada, bayağı büyük. Hani kahveyi seviyorsanız maşallah bayağı büyük yani, alınabilir. Şu tabaklar da hoş. Ben böyle renkli tabakları falan severim. O yüzden hoşuma gitti. Bakalım şimdi alacaklar mı? Evet, şimdi böyle bir tabak buldum. Kase gibi böyle bayağı küçük. Hadi bir yerlere gidelim diyor. Tam benlik. Hoşuma gitti. Evet, burada böyle çok güzel kupalar var desenli. Çok tatlı, çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Çok bayıldık yani bunlara. Evet, şimdi pazardan çıktık. Önce bir yemek yiyeceğiz büyük ihtimalle. Sonrasında daha mağazalara bakacağız. Pazar artı alışveriş vlog olarak devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi gidiyoruz. Önce bir yemek, sonra alışveriş bakalım. Alışverişte bir şeyler bulabilecek miyiz? Pazardan güzel şeyler bulduk, aldık ama eve gidince göstereceğim. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Ee, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi mağazalara gireceğiz. İlk olarak ambardan başlayacağız. Sonra diğer mağazalara gideceğiz. Bakalım mağazalardan da belki bir şey alırsak alırız, güzel bir şey bulursak. Bu şekilde şimdi gidiyoruz. Burada bayağı bir gürültü var. Bu kadar söyleyeceklerim. Evet arkadaşlar, saat epey geç oldu ama ben videoyu ancak çekebiliyorum. Ve çekebilecek bir vaktim olduğunda da hemen çekmek istedim. Çünkü daha fazla dayanamadım ve sabırsızlandım. Hem paketleri sizlerle birlikte açmak istedim hem de bir an önce açmak istedim yani. İlk önce buradaki paket yığınını şöyle size bir göstermek istiyorum telefonu alıp. Evet arkadaşlar, şu şekilde gösteriyorum. Burası yani poşetlerden oluşuyor. Şimdi içine hep birlikte bakalım içlerinde neler var. Bu sefer geçen videomda yaptığım gibi yapmak istemedim. Geçen videomda ben hemen pazarda aldığım her şeyi pazarda zaten alırken çekmiştim ve göstermiştim. O yüzden bu sefer öyle yapmak istemedim. Daha spoilerlı olsun. Ne aldığımı eve gidince göstereyim tarzı yapmak istedim. O yüzden şimdi bu paketlerin hepsini birlikte açacağız. O kadar çok şey aldık ki belki de içinden çıkan şeylere ben de şaşırabilirim ne çıkacak diye. O yüzden şu an karışık bir şekilde başlayacağım ve şöyle pazardan sonra caddedeki mağazalara da gittik. Biz bu arada Hatay pazarına gitmiştik. Ee, Hatay pazarında çıktıktan sonra Hatay'daki mağazaları gezdik. O yüzden mağazalardan alınmış şeyler de var. Ama tabii çıktıkça pazardan alındı, Hatay yani caddeden alındı, mağazadan alındı gibi söylerim. Şu an karışık bir şekilde gideceğim. Bakalım ilk olarak o zaman başlıyorum herhangi bir poşetten. İlk hangisinden başlasam? İlk şundan başlayalım. Bakalım buradan ne çıkacak. Şöyle siyah bir poşet. Bakalım İçinden ne çıkacak. Çok güzel bir şey çıkıyor.
Pazardan şöyle Oysho'nun bir tane uzun böyle e, bir altını aldım. Eşofman denmez de buna. Uzun böyle bol paça ama çok güzel Oysho'nun. Bunu üç yüz elli liraya aldım. Haki yeşili. Renkleri vardı. Krem vardı. Lacivert vardı. Hatta siyah da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben haki yeşilini tercih etmek istedim. Çünkü bence çok güzel bir renk. Aslında laciverti de çok güzeldi ama bilmiyorum. İlk görüşte ben haki yeşiline vurulduğum için haki yeşilini almak istedim. Bence bayağı güzel ve ya yapısı yumuşacık ve çok rahat. Ben de bu Oysho'nun yine böyle krem rengi e, tonlarından. Tam da krem denemez ya. Tam tonunu tarif edemiyorum ama yani kremden bir tık daha koyu denebilecek bir renk yani. Tam tarif edemiyorum. Önünde hatta onun böyle çizgi, çizgili böyle önü. Ama yine aynı renk, sadece böyle bir çizgi gibi bir şey var. E, bu daha düz ama kumaşları, dokuları falan aynı. O da çok rahat. Onun rahatlığını bildiğim için bunu görür görmez dedim ki hemen almalıyım. Gerçekten çok güzel. Ve yani zaten benim videolarımdan görmüşsünüzdür. Boyum biraz kısa ama bu tarz ürünler benim boyumu uzun gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir ürün tercih ettim. İlk ürünüm bu şekildeydi. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Bu aldığım ürünleri evdeki diğer eşyalarımla kombinlediğim bir video çekeceğim. Onun da bu videodan sonra olacak büyük ihtimalle. Hem buradaki ürünleri birbirleriyle kombinlemeye çalışacağım. Hem de buradaki ürünlerin yetmediği yerde evdeki ürünlerimi buradaki ürünlere katarak güzel bir kombin videosu da yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Aldığım işte ilk parça ürünüm bu şekildeydi. Şimdi geçiyorum bir sonraki ürüne. Neyden geçelim? İlk pazarı göstermek istiyorum ya, pazar poşetlerini arıyorum biraz da. Şöyle bir şey. Şu, ha, bunun içinden, bu benim ürünüm değil. Annem aldı bunu. Şöyle tabaklar aldı. Yanlış hatırlamıyorsam bunu teyit edip yine yazarım. Hatta videoda zaten göstermiştim ben bunları. Oradan da bakarsınız. Bunların dört tanesi elli liraydı. Annem de hatta kaç tane almış? dört tane almış. Evet, dört tanesi elli liraydı demek ki. Yanlış hatırlamıyorum. Öyle kahvaltılık falan kullanabilirsiniz. Bunları şöyle kenara ayırayım ki kırılmasınlar. Yoksa annem biliyorsunuz neler yapabilir yani. Sonra bu poşetten şöyle bir şey çıktı. Böyle bir takım. Ya bunu annem ne kadar aldı bilmiyorum ama sorup yanına yazarım. Benim kuzenimin bir tane küçük bir kızı var. Çok tatlı, aşırı tatlı. Ona almış İkra'ya. Böyle çok tatlı bir takım. Hatta altı da var böyle. Yumuş yumuş, çok güzel. Ama ne kadar aldı bilmiyorum. Öğrenirsem yanına yazarım. Anneme sorar yanına yazarım hatırlıyorsa. Bu da bu şekildeydi. Şimdi geliyorum. Geliyorum. <laughs> Pazardan şöyle aldığım bir tane çantaya. Bu poşetten de bu çıkıyor. Ya bu çantaları beğeniyorum. Böyle bir çanta aldım. Hoşuma gidiyordu yani. Böyle pazardan böyle bir çanta alayım dedim. Zaten ben her pazara gittiğimde veya her sokağa çıktığımda, her alışverişle alakalı ne olursa olsun muhakkak çanta almadan dönmüyorum. Bu alışverişin çantası da bu olmuş oldu. Rengi de güzel. Böyle bu ne deniyor ya bu rengi? Şey, Acı kahve ve siyah tonlarının birleşimi ama genelde acı kahveden oluşuyor. Hatta krem böyle daha açık kahve de var. Çok güzel bir çanta, hoşuma gidiyordu yani, beğeniyordum böyle bir şey. Bu da kış kombinlerinde bence güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım bu çantayı da ne kadar aldım? Çantayı yüz elli liraya aldım ama şunu söyleyeceğim. Biz hatta pazar standlarını gezerken gö-, e, videoda çekmiştim. E, bunun ilk başta biz başka bir standta gördük böyle çantalar. Orada ç-, standta çantalar iki yüz liraydı. Ve aynı bu çantadan vardı. Aynısı vardı ama o biraz da ezikti, böyle şey olmuştu. Sonra ben dedim ki evet, çantayı beğenmiştim. Ama biraz ezik olduğu için biraz daha bakalım, hani almak istemedim yani ezikliğinden dolayı. Sonra biz ilerledik. Başka bir standta yine çantalar vardı ve aynı çanta yüz elli liraydı. Hem de daha düzgün yani, ezikliği falan da yok. O yüzden böyle bir şey oldu. Bunu da o şekilde almış olduk çantamıza. Şimdi geliyorum buraya. Bunları da pazardan aldım. İki tane star parça geliyor gerçekten. Bunları şu an bu arada bu videoda denemiyorum. Yani hiçbirini deneyerek göstermiyorum. Çünkü zaten kombin videosu yapacağım için orada görürsünüz diye. O yüzden ekstra olarak denemiyorum. Şöyle bir tane karıştırma standı vardı pazarda. Oradan böyle bir ceket aldım. Böyle haki yeşili gibi ama kumaşı böyle daha yumuş yumuş böyle. Güzel yani, hani kışı da çok güzel olabilecek bir şey. Çok güzel ve bu, ve bu kısa bir ceket. Rengi de çok güzel, yapısı dokusu da çok güzel. Bunu bir karıştırma standından aldık. Bu iki yüz liraydı ve bence gayet güzel yani. Özellikle yumuş yumuş oluşu falan, üstünde duruşu da güzeldi yani. Kombin videosunda zaten bunu görürsünüz. Bu birinci ürünümde o standtan aldım. Yine o karıştırma standından iki yüz liraya şöyle haki yeşili blazer bir ceket aldım. Bu arada bunların hepsi yıkanacak, şey olacak falan. Sonrasında o videoyu çekeriz büyük ihtimalle. Ve bu şu an aşırı kırış kırış duruyor. Ama tabii bu yıkanır, ütülenir, daha güzel bir şekilde durur. Bunu da yine karıştırma standından iki yüz liraya aldık. Böyle haki yeşili bir blazer ceket. İkisi de haki yeşili oldu ama şöyle ikisinin formu farklı. Bu blazer ceket. O bir tık daha yum-, bu bir tık daha yumuş yumuş, yani böyle bir kışlık mı ceketlerden. Bir de biri bu bir tık daha uzun, diğeri daha böyle kısa. Hani o yüzden ikisinin formları farklı yani. İkisi de yeşil oldu ama formları farklı. O yüzden giyilir yani. Dert etmeyelim. Geliyorum buraya, bakalım buradan ne çıkacak. Hmm, buradan da abime tişört almıştık. O çıktı. Şöyle sarı bir tişört almıştık. Böyle marka. Bu markanın ismini okumak istemiyorum. Tommy Hilfiger mı öyle bir şey. Tam ismini bilmiyorum. Hatta şurada yazıyormuş, bakalım. Tommy Hilfiger diye bir marka. Bu tişört, markanın tişörtünü aldık. Bu arada zaten artık bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Pazarda marka olan çoğu ürünün, e, böyle ihraç fazlası ürünleri geliyor. Ama şuna dikkat edin, hani pazarda marka olan, hani marka gibi satılıp marka olmayan tabii ki de tişörtler, sivitler veya altlar, herhangi başka şeyler de var. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Birincisi hani üstünde hani bu etiketler oluyor ya. O etiketlerde şey oluyor.
E, kod oluyor. Hani o kodu okutup bakabilirsiniz gerçekten marka olup olmadığına. Bir de mesela şöyle oluyor, bazılarının etiket var. Evet, bir etiket var. Ama o etiket sonradan takılmış, çok belli. Mesela bu yakalarında falan herhangi bir şey yok. Bu yakalarında herhangi bir şey yoksa, sadece bir etiket takılmışsa bilin ki o da gerçek değildir. Bu yakalarındaki şeylere de dikkat edin ve etiketlerde barkod varsa, hani okutma kodu varsa onlara bakarak gerçek mi çakma mı olduğunu anlarsınız. Bu şekilde o da abime aldığımız sarı bir tişört, güzel bir tişört. Bakalım burada başka. Bu ne? Yine abime aldığımız bir tişört çıkıyor herhalde, bakalım değil mi? Evet. Bunu da abime aldığımız. Bu da Mavi'nin. Bakın şimdi size göstereceğim hatta. Şöyle Mavi'nin bir tişörtü. Açık mavi renginde. Şuradan bakın. Şöyle Mavi'nin bir tişörtü mesela. Ötekisinin etiketi çıkmış büyük ihtimalle. Bu şekilde bakın burada barkodu var. Bunu okutursanız zaten direkt olarak Mavi'nin sitesine giriyorsunuz. Yani bunun gerçek olduğunu anlayabilirsiniz. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu aldığımız sarı tişört iki yüz liraydı. Bu aldığımız Mavi'nin tişörtü yüz liraydı. Bunların kadın e, versiyonu da vardı. Hani kadınlar için de vardı. Ama ben son zamanlarda tişört giymeyi artık olabildiğince azaltmaya çalışıyorum. Çok böyle sevmiyorum. O yüzden dolayı almak istemedim. Yoksa aynı yüz liraya yine böyle kadınları da vardı ve gayet güzeldi zaten Mavi'nin bildiğimiz tweetleri. Dediğim gibi bunun burada barkodu var. Aynı şekilde şurasında mavide yazıyor. Hani buradan orijinal olup olmadığını anlayabilirsiniz yani. Buna dikkat edin alırken. Eğer illa orijinal olsun istiyorsanız, hani onun için pazara gidip alıyorsanız oraya dikkat edebilirsiniz o konuya. Sonra böyle bir çorap seti almış annem. Bundan benim de haberim yoktu. Herhalde kendisi için aldı kısa bir çorap seti. Bunu ben de şimdi görüyorum. Böyle e, yine kuzen, hem kuzenime hem de e, kuzenimin kızı olan İkra'ya yine. Bir kuzenim var küçük, bir de kuzenimin kızı var. İkisi de küçük. Onlara böyle çorap seti almıştık. Bir bu böyle bu şekilde. Şuraya bir şey gelmiş böyle. Elsa'lı bir çorap, çok tatlı Allah'ım, küçücük. O tombul ayaklar giyecek bunu. Yine ona şöyle bir tane de almıştık. Çok tatlı. Bir de böyle aldık. Bu, aa, bu Barbie'li çorabı annem yani herhalde bir başkasını aldı. Onlara o büyük yani. Hatta bana bile olur yani. Belki de bana almıştır. Bilirsiniz ben Barbie'yi severim. Pembe şeyleri de severim. Belki de bana almıştır. Bunu ben de şimdi görüyorum. Ve ben ayrıca kendim çorap aldım. O da illaki bir yerden çıkar. Ama bu küçükleri annem şeyleri almıştı. Kızları almıştı. Küçük, küçük kızlarımızı almıştı. Bunu ya bana almıştır ya da bir başka birini almıştır, bilmiyorum. Bundan haberim yoktu. Ama ben giyerim, kim aldıysa üstüme sahiplenir <laughs> falan dermişim. Yok yok, şaka yapıyorum. Birini aldıysa tabii veririm. Poşetimiz de bu şekildeydi. Şimdi bu da bitti. Bakalım.
Şöyle buraya gelelim. Heh, burada benim aldığım çoraplar var. Ben her pazara gidersem istisnasız çorap almadan çıkmıyorum herhalde. Öyle bir adet edin, edindim. Aha. Bu pazardan da şöyle üç tane çorap aldım bu şekilde. Şimdi göstereceğim bunları. Bir tanesi, iki tanesi de böyle Nike yani şeyle. Üç tanesi elli liraydı bu arada bu çorapların. Bu şekilde biri pembe, birini şöyle mor aldım. Böyle hoşuma gitti. Bir tanesini de böyle Hello Kitty'li aldım. Ya, griden çok hoşlandığım için değil de Hello Kitty'li olanın başka rengi yoktu. O yüzden ben de griyi aldım. Bu şekilde ama bu da bence güzel yani. Kombinlenir, giyilir. Ya kışın yani böyle çoraplar giymeyi ben çok seviyorum. Hoşuma gidiyor yani. Kışın da seviyorum aslında. Yazın da seviyorum da yazın çok çorap, çorap giyecek bir hava olmuyor yani. Giysek de en fazla spor ayakkabı için babet çorap falan giyiyoruz ya da kısa çorap. O yüzden tabii böyle çoraplar giyilmiyor ama kışın sonbaharda falan bu çoraplar çok güzel oluyor yani. Havalar soğumaya başladığı an bu çorapları hemen giyin çıkın sokağa. Tamam mı? Giyin çıkın yani. Çok güzel oluyor. Başka pazardan bir şey almadık herhalde. Bunlar bence bayağı güzeldi. O iki aldığım ceket aldığım o şu alt. Ben bayağı beğendim. Çanta aynı şekilde. Şimdi başka pazardan bir şey çıkarsa gösteririm zaten. Geliyorum mağazalardan aldıklarıma. Böyle bir tane bunu hangi mağazadan almışım? Melon diye bir mağazadan almışım. Öyle bir mağazadan aldım. Bu arada o Melon mağazasında her şey e, sezon sonu olduğu için etiketin yarısıydı. Yani yazlık ürünleri bitirmeye çalışıyorlardı. Ben de böyle bir askılı böyle bir üst aldım. Bu normalde yüz elli liraymış. Mesela yetmiş beş liraya aldık falan. Bazı ürünler vardı. Hatta o mağazada yavaş yavaş kışlıklar gelmeye başlamış ama fiyatları belli olmamış. Ya çok güzel bordo bir üst beğendim ama yani satılmıyordu. Yani yarından itibaren satışa çıkacakmış. Fiyatları belli olmamış, sisteme girilmemiş falan. O da içimde kaldı, çaktırmayın. Bu kadar ürün aldım, hala içinde bir şey mi kaldı diyorsun? Evet. Çünkü ben geçen seneden beri bordo bir şey istiyordum. Bayağı da bir aradık ama bulamamıştım. Neyse, satışa çıktığında ben de gidersem inşallah alırım. Yarın çıkacakmış. Gidersem alırım artık yani. Bu da böyle bir üstü yüz elli liraydı. Etiketin yarısı yetmiş beş liraya aldım. Sonra geliyorum. Ambardan çok güzel bir etek aldım. İlk önce durun bir dakika. Eteğin fiyatına bakayım çünkü unuttum. Etek ne kadarmış? Etek iki yüz liraymış ama etek çok güzel. Bakar mısınız? Eteğin rengi bordo. Bak bordo üst aradık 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 bulamadık geçen sene. Ya bu sene öyle hani istiyordum ama yani pazara gittik veya mağazalarda özellikle aramadım. Ama ambarda karşıma böyle bir bordo etek çıktı. Aşırı derecede güzel.
Şu hem bu tarafında yırtmacı var eteğin, hem de bu tarafında yırtmacı var. Çok güzel yani, iki tarafı da yırtmaçlı. Ya eteğin kumaşı falan her şeysi çok güzel ama beni en çok etkileyen şey rengi oldu. Dediğim gibi bordo ya üst istiyordum ama nasip altmış yani, gerçekten çok güzel. Bunları dediğim gibi kombinleyeceğim zaten, videoda da görürsünüz bir sonraki videomda. Ama gerçekten kumaşı, dokusu ve özellikle rengine bayıldım yani. Bordo, ya bordo geçen sene çok arayıp bulamamıştım ama bu sene eteğe kısmetmiş. Gerçekten çok beğendim yani. E, sanırım bu alışverişimde en çok beğendiğim şey bu olabilir. Yani bunun en temel sebebi de rengi yani. Çok mutluyum. Bordo bir şey aldım sonunda. Çok mutluyum yani bunun için. Evet, geliyorum. Çok bir şey kalmadı herhalde artık. Bitiyor gibi. Böyle bir tane pijama takımı aldım en son kendime. Ve bu pijama takımını aldığımız yere sanırım üç defa falan ben girdim. iki üç defa anneannem girdi, annem girdi falan. Ya hani hepimiz birer defa da almadık. Sürekli sürekli baktık, başka bir şey bulduk, aldık falan. En son ben bu pijama takımını almak için girdim. Diye diyorum ki şimdi kadın artık bizi kovacak yani o raddeye yani. O kadar çok girdik çıktık ki yani gerçekten. Şöyle ben yine bordo mu desem, kırmızı mı desem ama bordoya daha yakın olan bir pijama takımı aldım. Şöyle gösteriyor zaten. Bu şekilde bir pijama takımı aldım. Bu pijama takımını da iki yüz liraya aldık diye hatırlıyorum. Ama yine bir sorarım ama iki yüz liraya almış olmamız lazım. Hatta bakalım, belki şu en son aldığımda sanki fiş vermişti. Evet, bakalım fişten. Evet, iki yüz liraya almışım. Pijama takımını iki yüz liraya aldım. Hatta bundan anneannem, teyzem aldı. Aynısını aldı herhalde. Annem, annem aldı kendi farklı versiyonu. Babam aldı. Sülale boyu aldık bundan. Bu pijamalardan. Hatta bak bu pijamalardan çıkıyor şu anda. Bir tane babama almış. Dediğim gibi şöyle yeşil almış annem. Hatta biz ya bunun sebebi de şöyle oldu. Yeni ürün açılıyordu. O yüzden biz sürekli baktık yani. Yeni ürün açıldıkça. Erkekler son anda açıldı falan. Son anda babama aldık. Yani çok böyle karışık işler oldu mağazada. Hatta çok karıştırıyorlardı mağazayı. Mağaza sahibi de bayağı sinirlenmişti haklı olarak. Ama çok saçma yani. Buradan bir şey söylemek istiyorum. Sonuçta mağaza sahibi gerçekten haklı. Orası pazar değil yani. Geliyorsunuz ve hani sonuçta bedeni belli, şeyi belli. Orada bir tane ürün açılmış. Geliyorsunuz bütün ürünleri tek tek açıyorsunuz. Ürün belli, aynı ürün. Bedeni aynı, şeyi aynı. Hani gelip hani beden farklı olsa tamam. Biz gittiğimizde orada mesela bir tane ürün kalmış ve hepsi large kalmış yani. X large kalmış hatta. Hep bir, yani model aynı, renk aynı, tek beden kalmış X large ama hepsini tek tek açıyorlardı. Yani çok saçma. Zaten hani X large kalmış ve tek renk kalmış. Hani bunu tek tek hepsini açmanın bir mantığı yok ki yani. Hani orası pazar değil ki hepsini açıp tek tek bakıyorsunuz. O çok saçma bir şeydi. Ve kadının sinirlenmekte bence gayet de haklıydı. Bir tanesini açtığınız zaman ürün gayet de belli olabiliyor. Ve kadın ısrarla bedeninin olmadığını, farklı renklerinin olmadığını falan anlatmaya çalışıyordu ama yok, insanlar anlamıyor.
Gerçekten bazen insanlarla uğraşmak çok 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 zor yani. Allah kadına sabırlar versin. Allah insanlarla uğraşan bütün insanlara sabır versin yani. Gerçekten çok zor bazı insanlara laf anlatmak ya. Yani bunu da babama aldık. İşte bu sistemlerimi de belli etmiş oldum. Bir tane de annem aldı böyle pijama. Onu da göstereyim. Dediğim gibi Türkler boyu aldık. Hepimiz farklı farklı aldık ama hepimiz ama aynı mağazadan aldık. Annem de böyle bir tane almış. O da iki yüz liraya aldı. Hepsi iki yüz liraydı tanesi. Bu şekilde sistemlerimizi de etmiş olduk. Ama gerçekten mağaza sahibi bence haklıydı yani. Dediğim gibi ilk başta biz gittiğimizde aynı beden, aynı renk. Yani neyi açıyorsunuz abi? Neyi açıyorsunuz? Bir tane zaten orada açık var ve ürün belli, bedeni belli. Hani ekstradan açık bakılacak bir şey yok yani. Hani farklı bir renk olsa, farklı bir beden olsa diyeceğim ki yani açıp da rengine bakıyorlar. Hani veya bedenine bakıyorlar ama öyle bir durum yok. Aynı beden, aynı renk. Yani neyi zorluyorsunuz anlamıyorum bazen gerçekten ya. İnsanlar çok zor yani gerçekten. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tabak vardı bunlar. Onları da gösterdim. Başka bir şey kalmadı herhalde. Bakıyorum tekrar tekrar. Arkama bakıyorum, sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum. Evet, bir şey kalmamış. Sistemlerimizi de ettik ama çok güzel bir alışveriş yaptık yani. Ben aldıklarımdan gayet memnunum. Dediğim gibi bu ürünleri bir sonraki videomda en kısa zamanda deneyeceğim, böyle kombinleyeceğim falan. O şekilde bir video çekip atacağım. Ben çok sabırsızlandım. O yüzden videoyu bir tık karanlıkta çektim. Işığı açtım ama bir tık karanlık olmuş olabilir. Umarım yani beğenmişsinizdir. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. Ee, kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aldığım ürünlerden beğendiklerinizi muhakkak yoruma yazın. Umarım en kısa zamanda siz de pazara gidersiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben üstümü değiştim ve etrafı toplarken fark ettim ki ben bugün iki tane küpe almıştım pazardan. Ama poşetlerin arasında küçük olduğu için büyük ihtimalle bir şey açarken düştü ve ben de asla küpe aldığımı unutmuşum yani. Hani küpe aldım nerede göstermiyorum falan unutmuşum yani o kadar şeyin arasında. Şimdi etrafı toplarken görünce dedim ki bunları da çekeyim. Böyle iki tane küpe almıştım. Üstümü değiştirdiğim için şu an kendimi göstermiyorum. Ee, bir altın böyle renkli, bir de gümüş renkli. Birini anneannem seçti altın renkli olanı, gümüş renkli olanı da ben seçtim. Bunların tanesi de otuz liraydı böyle. İkisi de güzel küpe. Hatta şöyle yakından göstermek istiyorum bir dakika. Bu gümüş renkli olan bu şekilde bir küpe. Güzel yani, her zaman takılır. Her şeyle uyar. Bu altın renkli olan da bir tık daha böyle sallantılı küpe. Ben çok böyle sallantılı küpeler aslında fazla takmıyorum ama yavaş yavaş bu küpeleri de, bu tarz küpelere de alışmak istiyorum. Bu da anneannemin seçimi. Bakalım inşallah bana da yakışırsa bol bol takarım. Ama beğendim yani, fiyatları da uygundu zaten, otuz liraydı. Denemeye değer dedim ve aldım bu şekilde.
Bakalım, bunları göstermeyi unutmuşum. Bu şekilde bunları da çekeyim dedim. İki tane de küpem böyle. Bu kadar. Bunları da gösterdiğime göre şimdi tekrardan görüşürüz.